Sarıkamışlılar teröre karşı tek yürek olduklarını göstermek için Gaziler Meydanı'nda bir araya geldiler. Kalabalık birazdan yürüyüşe başlayacak ve ilçe merkezinde yapılan yürüyüş tekrar bu meydanda son bulacak.
Şehitlerimizi anmak için, teröre lanet yapmak için toplandık buraya.
Evet, duygularınızı alalım neler?
Duygularımız, biz bu bayrak altında yaşayacağız. Tüm Türkiye olduğu gibi onların paçavra bayraklarına lanet ediyoruz.
Evet, 7'den 70'e Sarıkamışlılar Cuma namazının ardından bir araya geldiler ve birazdan başlayacak yürüyüş için hazırlık yapıyorlar. Yürüyüşe katılan binlerce vatandaş şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganları eşliğinde önde Türk bayrağı ve arkada kadın, erkek, yaşlı, genç herkes yürüyüşe katılarak Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber, bu vatan bölünmez, Türk Kürt kardeştir sloganları attılar. İlçede teröre karşı yapılan bu miting büyük bir coşkuyla karşılandı ve hemen hemen herkes mitinge katılarak birlik ve beraberlik mesajları verdiler.
Alanda yerimizi alıp bekleyelim lütfen arkadaşlar. Tertipli, düzenli, tek bilek, tek yürek yerimizi alıp bekliyoruz. Harekete geçmiyoruz.
Şehitler
Ölmez, vatan ölmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Sarıkamış Ovası, şehit yuvası. Sarıkamış Ovası.
Değerli miting katılımcıları, belediye binasına doğru gel.
Süper büyük bayrak. Şakir. Mustafa. Gel.
PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun! PKK kahrolsun!
Karaman ırkıma bir günle bu şiddet bu celal sana dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakikatan milletimin istiklal.
Yapı gözetmeksizin, siyasi ayrım gözetmeksizin, kaymakamımızla birlikte, bütün siyasi partilerimizle birlikte, bütün vatandaşlarımızla birlikte bir aradayız. Arkadaşlar, bizler 1000 yıldır beraber yaşıyoruz. Birlikte Çanakkale'de, Sarıkamış'ta, Kurtuluş Savaşı'nda omuz omuza hep birlikte şu vatan için, bayrak için ecdadımız, atalarımız savaşmış.
Bizim için ülkemizde Çanakkale, doğuda batıda, doğuda Sarıkamış bu ülkenin birlik çimentosudur. Ve Türkiye'de Edirne neyse Hakkari de odur. Kars neyse Van'da odur. Dolayısıyla bizi hiç kimse birlikteliğimizden ayrı tutamaz. Biz Sarıkamış'ta bunu en güzel şekilde yansıtıyoruz, yaşatıyoruz. Şehitler diyarıyız. Biz buradan bu birlik mesajını vermemiz lazım. Sarıkamış'ın adı terörle anılamaz. Terör yoktur Sarıkamış'ta. Maalesef geçtiğimiz günlerde bölgemizde bazı olaylar yaşandı. Fakat Sarıkamış için bunlar münferit olaylardır. Sarıkamış halkı bugün de buradan mesajını verecektir ki Sarıkamış'a, Kars'a, ülkenin bu bölgesine terör giremez, girse de barınamaz.
Ya Rab, bayrağımızı gönderden indirtme ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kaymakamımıza şu Türk bayrağını, şu kanımızdan kırmızı akan gökten inen bayrağımızı Sayın Sarıkamışlı İlçe Amirimize hediye ediyorum. Sağ olun, var olun.
Öperek. Evet. Şehitler diyarında torunları işte bu duygularla bu ülkenin birliğini sağlıyor Daniyal.
Hiçbir zaman Sarıkamış yenilmez ve yenilemez de.
Allah razı olsun. Evet. Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Allah hepinizden razı olsun.
Sağ olun.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şahitleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstüne değil inlemeli. Dalgalan sen de bu şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyet sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır bir yaşamış bayrağım hürriyet. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal.